Hemşehrilerim, geleceğimiz olan sevgili gençler, bizleri hayata bağlayan sevgili çocuklarımız, burada toplanmamıza vesile olan emektar, hakkı ödenmeyen saygıdeğer üreticilerimiz, sizleri en derin kalbi duygularımla selamlar, saygı ve muhabbetlerimi sunarım. Bizler bugün burada uzak yakın demeden programımıza katılan tüm misafirlerimize, bize bizi biz yapan dostluğun, kardeşliğin, birlik beraberliğin en büyük göstergesi olan sevgi, saygı, özlem dolu gönül muhabbetimizi paylaşmak için bugün buradayız. Köy diye tanımladığımız bu yerleşkemizden tüm dünyaya yetecek olan hoşgörümüzün, kültürümüzün, örflerimizin, ananelerimizin, Halil İbrahim sofrası kadar bereketli topraklarımızın çalışkan, üretken, emeğinin kıymeti doğrultusunda şükrünü eksik etmeyen hemşehrilerimizin sesiyiz. Bu ses her yıl daha da artarak çoğalacaktır. Festivalimizin en büyük değerlerinden biri de toplumun kederde, sevinçte, tasada ve inançta ortak hareket etmesini sağlamaktır. Ülkemizin çeşitli kademelerinde, ülkemizin hizmetlerinde bulunan cefakar, çalışkan büyüklerimizin bize zorluklar karşısında nasıl bir yol haritası çıkarmamız gerektiğini ayan beyan ortaya koyan, bu yolda yürümek isteyen gençlerimize de imkan verildiğinde neleri başarabileceklerini onların gördüğüne inanıyoruz. Ve onlardan gençlere gerekli desteği vereceklerine inanıyorum. Bu bayrak yarışını gençlerimize devredecek olan değerli büyüklerimizin daha üst görevlere gelerek daha iyi hizmetler yapacaklarına ve gençlere referans olacaklarına inanıyoruz. Değerli büyüklerimiz bizlerin ve ülkemizin mihenk taşlarıdır. Bize siz kimsiniz diye soracak olursanız, biz Akçabeliz, biz Gölbaşıyız, biz Besni'yiz, biz Tutuz, biz Samsat'ız, biz Sincik'iz, biz Çelikan'ız, biz Gerger'iz, biz Kahta'yız. Kısacası biz Adıyaman'ız. Biz Akçabel'de incir, Gölbaşı'nda cennet hurmasıyız. Besni'de peygamber üzümü, Tut ilçesinde dut meyvesiyiz. Samsat ilçemizde narız, Çelikan ilçemizde tütünüz. Sincik ilçemizde balız, Gerger ilçemizde ters laleyiz. Kahta'da bademiz. Kısacası biz Adıyaman'ız. Her köşesi tarih olan ülkemizin önemli bir mihenk taşıyız. Bu organizasyonumuza değerli vaktinizi ayırıp katıldığınız için hepinize gönülden şükranlarımı sunar, incir tadında muhabbetler ve eğlenceler diler. Allah'a emanet olun, saygı ve sevgilerimle.